Merhaba hepinize. Tersten başladım ya. İşte böyle tabletime bakacağız. Kamerası böyle olduğu için özür dilerim. Kamerayı ayarlayamadım. Yani ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi bakalım, bakalım saat kaç. Şey. Aa, ben mi gözüktüm az evvel? Bir dakika. Gelmişken YTSD'ye. Bakalım bakalım. Ya, telif hakkı yiyenleri ben silmiyorum. <laughs> Gerçi yiyor mu ki? Son yaşantımı. Ne alaka? <laughs> Ya ben ayrıca bu yaşlardayım yani. Bu ikisi. O harici ya. YouTube. En çok 35-44. Ne alakası var? Ne alaka? Hey hey kadın. Brezilya, Meksika ne alaka? Neyse. O. Abone olmayan koydu. Ya arkadaşlar. <laughs> Genelde. Aha! Hayır. Yeni yorumlar gelmiş. Hadi beğenelim bakalım. Adın Sera mı? Seray mı? Ah. Sera galiba. Sera. Beğeniyorum yorumlarını. Bu videoyu görüyorsan. Ya. Her videoma niye yorum yapıyorsun? O ya kurban.
Soft Edit Queen. Yüzüm gözüktü. Kargo geldi. <laughs> Ya yine duygum. Soft Edit Queen'le yani bu aralar galiba aramız bozuldu. Ben bilmiyorum. Konuşmuyoruz yani. Eskiden bayağı bir konuşurduk. Bu kişi hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Analiz. Analiz! Heh, girmişim. Kameraya dalmışım da. Haftalık özetimi sizinle beraber bakalım. Tarih 13 Ocak ve 19 Ocak. Wow. Ya <laughs> 222. Bilmiyorum ama. Hangi videom izlenmiştir? Bence 222 videosu. Yorumlara yazın. Yorumlara çıksın. İnşallah budur. Ya doğru bildim. <laughs> Bitti. Her hafta değişiyor işte. Bir şey demek. Ay, söyleyemiyorum ki tarih şey. TYL. Tarih. Neyse. Oh, bir şey batıyor be. Gördüğünüz gibi. Ya. Ya of. Bir şey olamıyorsunuz. 22 saat herkese açık izlenme. 28 bin herkese açık izlenme. Ya. What. Bye bye. Neyse, hepsine baktık herhalde. Herhalde. Ya kamera netleşmiyor. Bulanıklaşıyor. Kamerayı bir ya. Şöyle yakın tutayım. Sadece seni sever. Ya ama.
Oha. Bir yorum. Özür dilerim. Bir yorum alacağım. Neyse. Video bu kadar. Bye bye.